Sıra dışı Ford Söz Taraftardayız sunar.
Söz Taraftarda programından merhabalar değerli izleyenler. Büyük derbi geldi çattı. Fenerbahçe'miz Trendyol Süper Lig'in yirmi beşinci haftasında Galatasaray'a konuk olacak. Biz de her derbi öncesi olduğu gibi sizler için taraftarlarımızın görüşlerini ve skor tahminlerini hem Fenerium mağazamızda hem de Kadıköy'de alıyor olacağız. Dilerseniz başlayalım. Heyecanla beklenen büyük derbi geldi çattı. İlk olarak derbi sizin için ne ifade ediyor?
Fenerbahçe için çok önemli bir maç. altı puanlık maç. Bu maçı kesinlikle kazanmamız lazım. Ki en az üç sıfır yenmemiz lazım ki ikili avarajı da öne geçirme, ele geçirmek için. Onun için Fenerbahçe'nin kesin kazanması lazım diyorum. Fenerbahçe'ye başarılar.
Özellikle gol beklediğiniz isimler var mı derbide?
Tabii ki En-Nesyri, Dzeko.
Peki unutamadığınız bir derbi var mı?
Unutamadım altı sıfırlık maç. Unutulur mu o maç? on kişi kalmışız. iki sıfırda dört gol daha attık. Ki en önemli adamı oyundan atmışlardı. Ortega'yı. Unutmam o maçı.
Tuncay. Ceyhun. Tuncay. Stevic. Ümit kaçtı. Ümit sağ çaprazda. Ümit. Ümit'in vuruşu kaleye gidiyor. Hakem bakıyorum, verdi golü. Verdi golü, altı oldu. seksen yedinci dakika. İşte Ümit Özat vuruşunu yaptı. Top kaleye doğru giderken orada Vedat müdahalesini yapıyor ama top çizgiyi geçiyor değerli izleyiciler.
Trendyol Süper Lig'in yirmi beşinci haftasında Galatasaray'a konuk olacağız. Büyük derbi geldi diyebiliriz.
Evet.
İlk olarak derbi sizin için ne ifade ediyor?
Ya derbi çocukluğumuzdan beri, yani hayatımız boyu bizim için en böyle heyecan duyduğumuz, beklediğimiz haftalar. Ya tabii Galatasaray'ı yenmenin keyfi başka oluyor. Yani inşallah bu sefer de yeneceğiz. Oradan galip ayrılacağız diye ümit ediyorum.
Hem ligde hem Avrupa'da da moralimiz yüksek ilerliyoruz. Derbi öncesi çok önemli.
Son on altıya kaldık. Tek son on altıya kalan Türk takımıyız. İnşallah oradan da galibiyetle döneceğiz yani. Umudumuz o yönde.
Peki skor tahmininiz var mı?
Ya ben En-Nesyri'nin gol atacağını düşünüyorum. En-Nesyri gol atar. Ondan sonra Dzeko atar. Bir tane de yeriz bence. Osimhen atar. iki bir biter. iki bir olsun, bizim olsun.
Maçın adamı kim olur sizce?
Bence Dzeko olur. Evet.
Son olarak unutamadığınız bir derbi maçı var mı?
Unutamadığım bir derbi maçı. Kuyt'ın gol attığı iki bin on beşteki maç. Kadıköy'de seksen üçüncü dakika gelmişti. Onda çok sevinmiştim. Ya bütün derbi galibiyetleri benim için unutulmaz ya. Ben çok fanatik Fenerbahçeliyim. Hepsi başka yani, gönlümde öyle diyeyim.
Musa Sow uzun bir top. Webo'nun olduğu noktaya Koray. Mehmet Topal, Kuyt solda bomboş. Şimdi ona Dirk Kuyt aldı. Ceza sahası içi. Kuyt şut ve gol! Dirk Atıyor. Fenerbahçe bir sıfır önde.
İşte pozisyon. Kayt. Şevçuk kapatmak istiyor. Yakın direk dibinden topu ağlara böyle gönderiyor Dirk Kuyt ve Fenerbahçe şimdi bir sıfır önde.
Derbi heyecanı başladı mı, neler söylersiniz?
Derbiyi biz alacağız. üç iki alacağız.
Derbi heyecanı başladı mı sizde?
Tabii ki tüm Türkiye'de başladı bence. Ee, çok kritik, zorlu bir haftaya giriyoruz. Belki de her şeyin çözüleceği, yani e, ligin seyrini değiştirecek bir hafta. İnşallah bu hafta e, sevilen taraf biz olacağız. E, bizim de e, hedeflerimiz büyük. Bu sene U E F A'da da başarılı olmak istiyoruz. Yani en azından bir yarı final, final istiyoruz gerçekten. Hocamıza güveniyoruz. E, zor bir maç ama biz zor maçları aşarız. E, Galatasaray e, bu maça bize göre daha bir motivasyon olarak geride. Daha onlar stresliler. Biz takım olarak da, futbolcu olarak da, teknik kadro olarak da daha iyiyiz. Tahminimizi sorarsanız herhalde üç bir yeneriz bu maçı.
üç bir güzel bir galibiyet bekliyorsunuz. Peki gollerimizi kimlerden bekliyorsunuz?
Ya şimdi <laughs> tabii ki En-Nesyri çok formda. Ee, ondan gerçekten şimdi yani beklemiyoruz dersek yalan olur. İnşallah e, bu maçta devam eder. Ben e, büyük bir ihtimalle En-Nesyri'nin bir tane atacağını düşünüyorum. Talisca'nın ikinci yarı oyuna girip Talisca'nın da e, bir tane atacağını düşünüyorum. Diğer golü de sürpriz bir. Hani duran toptan Galatasaray'ın çünkü duran top zafiyeti çok var. Bizim takımımızda fizik olarak futbolcular gerçekten çok iyi. Hava toplarında olsun. O golde de hani herkes atabilir. Hani bir defanstan da topçu atabilir. Forvetlerimiz de atabilir ama onu bir sürpriz olarak bırakıyorum. Bu şekilde.
Derbi heyecanı başladı mı, neler söylersiniz?
Ee, ya bayram yeri olacağını düşünüyoruz. E, zaten derbiler bizim için bayram. E, deplasmanda da uzun yıllar tabii ki üstün bir, e, ezici bir üstünlüğümüz var. E, ve rüzgarı arkamıza alıp artık buradan sonra e, liderliği de devamında gelecek haftalarda alacağımıza inanıyoruz. E, hocamıza da güveniyoruz. Umarım takım da en iyi şekilde hazırlanır. E, beklentilerimizi boşa çıkarmaz. Ezici bir galibiyet bekliyoruz. üç sıfır, dört sıfır gibi.
Bizim için gerçekten önemli bir maç. Moralimiz de daha yüksek gidiyoruz aslında bu maça.
Evet.
O açıdan nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani tam dönemi şu anda. Yani bir derbinin olabileceği en iyi fikstürde, en iyi yerde bize denk geldi. Hani rakibin morali yerlerde, yıkık durumdalar, iç karışıklıklar olduğunu düşünüyoruz. Bizim tamamen toparlandığımız ve takım olduğumuz bir dönemde. Ee, çok doğru bir haftada derbi zamanı geldi yani. Ee, atmosfer de et, güzel olacaktır yani. E, kamçılayıcı bir güç olacaktır bizim için de. Ee, bu şekilde düşünüyoruz. Umarım her şey güzel olur. Salı güzel bir sabah uyanırız. Ee, artık mutlu olmaya ihtiyacımız var yani. Ee, umarım her şey çok güzel olacak.
Özellikle gol beklediğiniz isimler var mı?
Ee, gol beklediğimiz isimler var tabii ki. Dzeko ve e, En-Nesyri diyorum. E, ikisinden gol bekliyoruz. Üçüncü de kim olabilir? Belki bir duran top olabilir. Mert Hakan oynarsa belki o atabilir. Duran toptan vesaire. Ee, umarım üç dört golden aşağı olmaz ya. Hedefimiz bu.
Teşekkür ediyorum yorumlarınız için.
Çok sağ olun.
Son olarak sizden e, unutamadığınız bir Fenerbahçe Galatasaray derbisi var mı öğrenmek istiyorum.
E, tabii ki var. altı sıfırlık maçı unutmak mümkün değil ama yakın zamana gelecek olursak, hatta devamında dört sıfır, biraz daha yakın zamana gelecek olursak e, geçtiğimiz sene bir sıfır çok önemli ve değerli bir galibiyetti bence. E, bunlar unutulmaz. Hepsi unutulmaz da direkt aklıma bunlar geldi.
Szymanski sert gönderdi kale alana doğru ve top ağlara gitti. Gol oldu. Çizgi üzerinde Çağlar dokundu. Çağlar dokundu, Fenerbahçe bir sıfır önde derbide. Çağlar Söyüncü. İşte gol anı. Çağlar Söyüncü. Muslera dokunamadı. Yakın mesafe.
Derbi heyecanı başladı mı?
Başladı. Hem de çok, yani bayağı başladı. E, Bir haftadır zaten derbiyi bekliyoruz. Yeah.
Peki nasıl, nasıl bir maç bekliyorsunuz? Skor tahmininiz var mı?
Skor tahminim e, üç bir Fenerbahçe.
Gol beklediğiniz isimler kimler?
En-Nesyri, Dzeko tabii ki de. Bir tane de Szymański'den bekliyorum.
Önümüzde önemli bir derbi maçı var. Hem ligde hem Avrupa'da da moralimiz yüksek ilerliyoruz. Siz neler söylersiniz, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Mourinho'nun da sistemi oturtmasıyla e, takımın tuttuğu formdan sonra Galatasaray'ın da e, mental anlamda geriye çekilmesiyle çok e, bizim açımızdan güzel e, ve farklı, iki farklı en az bir maç bekliyorum. Kazanacağımızı umuyorum.
Özellikle gol beklediğiniz isimler var mı?
En-Nesyri. <laughs> En-Nesyri.
Taraftarlarımızın gerçekten e, ilgisi ve beklentisi çok büyük Nesyri'den.
Çok büyük çünkü gerçekten hem takım hem En-Nesyri hem de hocamız e, hepsi çok büyük profiller, çok iyi isim. E, beklentimiz her zaman çok yüksek olacak.
Derbi heyecanı geldi çattı. Nasıl hissediyorsunuz? Başladı mı sizde de heyecan?
Evet, başladı.
Nasıl bir maç bekliyorsunuz?
Vallahi üç bir bekliyorum. Fenerbahçe alacak.
Ben de dört bir.
Rahat bir galibiyet bekliyorsunuz. Kimlerden bekliyorsunuz gollerimizi?
Ben En-Nesyri diyorum, Oğuz diyorum bir de.
Ee, Evet, ben de En-Nesyri ve Oğuz.
Ya şöyle bir şey söyleyeyim. Çok ortada maç beklemiyoruz açıkçası. Galatasaray'dan psikolojik olarak üstünüz. Moral ve motivasyon olarak kat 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 üstünüz. Ama hani orası da Ali Sami Yen ama kaybetmeyeceğimiz o bu kesin. iki bir, üç bir farkla yeneriz.
Heyecanla beklenen derbi geldi çattı. Neler söylersiniz?
Ama çok iyi heyecanımız yok, biliyoruz skoru. Yani son zamanların en rahat galibiyetini alacağını da biliyoruz.
Unutamadığınız bir derbi var mı? Fenerbahçe ve Galatasaray arasında oynanan.
Olmaz mı? Var. Kadıköy'deki dört birlik maç. O David'in attığı, Appiah'ın attığı o maçı hala unutamam mesela.
Emre Belözoğlu, Uğur, David, David, David sokuluyor. David şut ve gol!
David de Souza.
Derbi benim için yani çocukluğumdan beri en güzel, e, biz nasıl Galatasaray karşılaşmasını bekliyorsak onlar da bizi bekliyor. Bir futbol olarak en iyi oynamamız gereken, en güzel skorları almamız gereken çok heyecanı e, ifade ediyor. Bizim gençlik zamanlarımızdakiyle değerlerle şimdiki değerler çok değiştiği için duygular farklı. Benim söyleyeceklerimi genç kardeşlerim anlamayabilir. O yüzden çok güzel, eğlenceli bir ortam, zaman geçirme diyeyim.
Peki bu maç özelinde e, tahminlerinizi alabilir miyiz? Nasıl bir maç bekliyorsunuz?
Her şeyden öncesi hiçbir futbolcunun sakatlanmadan oynayacağımız bir maç. Ama kesinlikle bir Fenerbahçeli olarak Galatasaray'ın şu anki form durumuyla ilgili de olarak, gerçi en iyi oldukları zaman bile biz onları her zaman yeniyorduk. Yenmeyi canı gönülden istiyoruz yani. Tüm Fenerbahçeliler gibi. Ve aradaki puan farkını kapatıp o sene bu sene olsun diyoruz yani.
Önümüzde bir Galatasaray deplasmanı var. Derbilerin önemi büyüktür. Sen neler söylersin ta- bir taraftar olarak?
Dünkü Anderlecht maçından sonra heyecanımız başladı. Galatasaray derbisi için geri sayım başladı. Heyecanla bekliyoruz. Kazanacağımız maç bence bizi bekliyor.
Skor tahminin var mı ve kimlerden gol bekliyorsun?
Ee, skor tahminim üç bir. En-Nesyri'den gol bekliyorum iki adet. Bir tane de Dzeko'dan bekliyorum. Bir tane de kaza golü yeriz gibi geliyor.
Trendyol Süper Lig'in yirmi beşinci haftasında deplasmanda Galatasaray'a konuk olacağız. Bizim için önemi gerçekten büyük bir maç. Neler söylersiniz?
Vallahi e, takım olarak Galatasaray'dan daha iyiyiz. Kadromuz iyi, hocamız iyi. E, sakatlıklarımız çok olsa da ya yeneceğimize inanıyoruz.
Biz inşallah kazanacağız. Ee, skor da iki sıfır ve şampiyonluk yolunda çok güzel bir adım atacağız inşallah.
Gollerimizi kimlerden bekliyorsunuz?
Nesyri'den bekliyorum. Bir de Tadic.
Derbi heyecanı başladı mı öncelikle? Neler söylersiniz?
Ee, şöyle derbi heyecanı bizde hiç bitmez. Ee, tabii ki bu derbi için de heyecanımız e, üst düzeyde. Ee, inşallah e, umut ediyorum ki oradan güzel bir sonuçta döneceğiz. üç puanı alacağız. Ee, bu sezonu şampiyon olarak bitireceğiz.
İnşallah derbiye de moralimiz ve motivasyonumuz gerçekten çok yüksek gidiyoruz.
Yüksek bu aralar toparladık biraz. Yani taraftar olarak biz de biraz e, ümidimiz kırılmıştı aslında. E, fakat son dönemde biraz toparladık. E, bu ne diyeyim, gazla diyeyim. E, inşallah bu derbiyi de alır. Önümüzdeki tüm maçları da biz alırsak zaten gerisi geleceğini düşünüyorum.
Peki bu maç hakkında tahminlerinizi alabilir miyiz? Deplasmanda oynayacağız ama deplasman karnelerimiz genelde iyi.
Ya aklıma üç bir geçiyor. Galatasaray bir tane penaltıdan atar. Ee, biz de üç tane normal gol atarız diye tahmin ediyorum.
Kimlerden bekliyorsunuz gollerimizi?
Ee, ben kimlerden bekliyorum? Bir kere e, Edin Dzeko'dan e, her zaman bir gol bekliyorum. E, son e, Talisca'dan bir gol bekliyorum.
E, onun dışında da artık üçüncü kim atarsa <laughs> kabulümüzdür.
Çok teşekkür ediyoruz yorumlarınız için. Son olarak bir derbi klasiği olarak unutamadığınız bir derbi maçını öğrenebilir miyiz?
E, unutamadığımız derbi maçı. Ya Alex'li derbileri hiçbir zaman unutamıyorum aslında. Onu söylemek isterim. E, ben e, derbi olarak Ali Sami Yen'deki bir Fenerbahçe Galatasaray derbisine de gitmiştim. Orada yenmiştik. Son yanlış hatırlamıyorsam e, o stadın son kez kullandıkları bir maçtı ve ben oradaydım. O derbi hiç unutamıyorum. Orada galip gelmiştik. Ee, onun dışında burada kazandığımız derbiler var. Onları da tabii ki son dakika golleriyle kazandığımız derbiler var. Onları unutamıyorum. Ee, Nobre'nin attığı bir gol vardı yine Kadıköy'de. O derbi yine aklımda. Onu unutamıyorum. Ee, bir de unutamadığım, birçok kişi belki hatırlamayabilir ama üç sıfırdan dört üç o maçı canlı televizyondan izlemiştim. Yaşım el veriyor çünkü. O derbi benim için e, en tepededir diyebilirim.
Umuyoruz bu derbide unutamadığınız derbiler arasına girer.
İnşallah, inşallah girer. E, bu e, derbiyi de güzelce kazanıp e, yolumuza devam ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Senin de tahminlerini, yorumlarını alabilir miyiz bu maç hakkında?
Bu maç hakkında tahminlerim, e, Skriniar'dan bir gol bekliyorum. E, bir de En-Nesyri atarsa kafayla atar, onu düşünüyorum. İnşallah kazanacağız. Sami Yen bize deplasman değil. Her zamanki gibi kazanıp geri döneceğiz.
Appiah. Nobre, Mondragon çıktı. Nobre aşırdı Nobre. Nobre attı. Ali Sami Yen'de Nobre attı. Nobre, Nobre. Fenerbahçe bir sıfır önde.
Biliyorsun önümüzde Galatasaray'la oynayacağımız bir derbi maçı var. Neler söylemek istersin? Sence nasıl bir maç olur?
Bence güzel bir maç olur. üç bir alırız. Golleri ise Dzeko iki tane de En-Nesyri atar.
Peki sence maçın adamı kim olur?
En-Nesyri olur.
Seviyor musun Nesyri'yi?
Severim.
Bize gol sevincini yapmak ister misin onun?
Olur.
Çok teşekkür ediyoruz. Sizin de tahminlerinizi alalım. Siz nasıl bir maç bekliyorsunuz?
Bence güzel bir maç olacak. Fenerbahçe alacağını düşünüyorum. bir sıfır Fenerbahçe alır.
Ligin yirmi beşinci haftasında deplasmanda Galatasaray'la karşılaşacağız. Biliyorsunuz derbiler taraftarlar için her zaman özeldir. Evet. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizin için ne ifade ediyor derbi?
E, derbi çocukluğumuzdan beri bizim için en önemli, en önemli hafta. E, bildiğiniz gibi Fenerbahçelerin bayramı olarak nitelendiriliyor. Takımımız da uzun zamandır iyi gidiyor. İnşallah pazar günü devam eden formumuzu e, bir tık daha yukarıya çıkarak Galatasaray'ı mağlup edip şampiyonlukta avantajlı konuma geçmek istiyoruz.
İnşallah. Skor tahmininiz var mı?
üç bir diyeyim.
üç bir diyorsunuz. Evet. Peki üç golümüzü, gollerimizi kimlerden bekliyorsunuz?
En-Nesyri, Tadic, Bir de Skriniar diyebilirim.
Maçın adamı kim olur sizce?
Skriniar'ı bekliyorum. Evet.
Peki son olarak e, tüm taraftarlarımıza sorduk bunu neredeyse. Unutamadığınız bir derbiyi öğrenmek istiyoruz.
Ee, unutamadığım derbi doksan dokuz yılında e, bir sıfır mağlup ettiğimiz, hiç kimsenin bize e, şans tanımadığı ama e, Fenerbahçe'nin her zaman yapması gerekeni yapıp Ali Sami Yen'de Galatasaray'ı mağlup ettiği karşılaşmayı söyleyebilirim.
Johnson geliyor. Johnson'ın vuruşu ve gol! Johnson ve Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor. Johnson'ın golüyle Fenerbahçe Galatasaray karşısında bir sıfır önde.
Biliyorsunuz önümüzde bir Galatasaray derbisi var. Tahminlerinizi alabilir miyim bu maçla alakalı?
Abla üç bir Fenerbahçe alır.
üç bir. Kimler atar golleri?
Ee, En-Nesyri iki tane Dzeko atar.
Ben de şöyle tahmin ediyorum. En-Nesyri hat-trick yapacak. Prime maçta gol.
Derbi heyecanı başladı mı öncelikle sizde?
Çok öncelerden beri var zaten derbi heyecanı. Kendimi bildiğimden beri her seferinde e, katlanarak daha da çok artıyor. Bu seferki derbi heyecanı biraz daha fazla olacak bence. E, bizim için bir dönüm noktası. E, eğer bu maçı alırsak üç puan fark olacak aramızda. Bu da onlar için çok tehlikeli bir sürece girecek. Bizim korkumuz yok tabii. İnşallah nasip olursa bu maçı alıp önümüzdeki maçlara bakacağız. Ee, hem Avrupa'da güzel sonuçlar almak istiyoruz hem de Türkiye Ligi'nde güzel sonuçlar almak istiyoruz. Ee, biz çok karakterli bir takımız karşı tarafa göre. İnşallah futbolcular büyük bir emek vererek e, bu maçı kazanacaklar. Tek temennimiz Fenerbahçe camiasına güzel bir gece yaşatmaları. E, dostluk içerisinde geçsin. E, karşı tarafın huyunu biliyoruz zaten. Çok iyi e, çözdük onları yıllardan beri. Ama ne yazık ki e, zarlar onların elinde. İstedikleri gibi kullanabiliyorlar. O yüzden tek temennimiz pazartesi akşamı bu maçı alıp evimize mutlu bir şekilde gelmek, gülerek gelmek, çoluğumuza çocuğumuza e, güzel bir maç seyrettirmek. Başka bir temennimiz yok yani.
Umuyoruz. İçinizden geçen bir skor var mı?
E, bir sıfır olsun bizim olsun. Yani üst, üstünü istemiyorum. bir sıfır olsun bizim olsun maç. E, beraberlik olabilir ama ta, istemiyorum beraberliği. bir sıfır olsun bizim olsun maç.
Peki özellikle gol beklediğiniz bir isim var mı derbide?
Yani şimdi on biri de atsın diyeceğim ama <laughs> kaleci haricinde onu, onu da atsın diyeceğim ama e, yani tabii elbette e, En-Nesyri var. E, yani herhalde bence o atacak herhalde. O öyle gözüküyor. E, İnşallah diğer futbolcularımız da atarlar. E, tabii Mourinho'ya çok büyük bir görev düşüyor. İyi bir on bir seçmesi lazım. E, formda olan futbolcular var. Onları değerlendirmesi lazım. İnşallah onları değerlendirir ve önümüz açılır. Yani huzurlu bir şekilde <laughs> o geceyi geçiririz inşallah.
İnşallah. Peki unutamadığınız bir Fenerbahçe Galatasaray derbisi var mı?
altı sıfır. <laughs> Unutulmaz tarihi maç.
Tuncay. Ceyhun. Tuncay.
Stevic. Ümit kaçtı. Ümit sağ çaprazda. Ümit, Ümit'in vuruşu kaleye gidiyor. Hakem uçuyorum, verdi golü. Verdi golü, altı oldu. seksen yedinci dakika. İşte Ümit Özat vuruşunu yaptı. Top kaleye doğru giderken orada Vedat müdahalesini yapıyor ama top çizgiyi geçiyor değerli izleyiciler.
Söz Taraftar'da programının bu bölümünü burada noktalıyoruz değerli izleyenler. Büyük derbinin öncesinde sizler için taraftarlarımızın görüşlerini ve skor tahminlerini aldık. Fenerbahçe'mize çıkacağı maçta şimdiden başarılar diliyoruz. Tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.
Sıra dışı Ford Söz Taraftarda'yı sundu.